Açın.
Neredeyim lan ben?
Cehennemdesin. Bak biz de zebanileriz. Gül zebani.
Sorgu sual yok mu önce?
Yapıldı. Lakin sen sınıfta kaldın.
Ne diyorsunuz lan siz? Kim gelip alacak beni?
Biz geldik. Yetmiyor mu?
Eşref, yanlış bir şey yaparsan adamın ölür.
Birincisi o benim adamım değil, kardeşim. İkincisi bizde yanlış olmaz. Öleceksin dedik, öleceksin.
Eğer ben ölürsem kardeşinin de ölüsü çıkar içeriden.
Faruk, kardeşim.
Ne oluyor lan?
Kasap abi. Kusura bakma abi. Benim yetim olduğumu unuttun. Bir yetim Eşref abi asla satmaz. Sana öteki dünyada başarılar.
Oyun mu oynadınız lan bana?
Aslanım sen kaşındın. Yatacaktın, çekecektin cezanı.
Eşref. Eşref öldürme beni ha. Öldürme bak anlaşırız ha.
Evet, bu da tamamsa artık profesörü kurtarabiliriz de.
Burası sizde.